Kaldır kaldır hey. Kaldır kaldır, herkes tanısın. Kaldır yüzünü. Kaldır vallahi.
Bu cinsel istismar yapan, evet, gördüğünüz gibi.
Burnunu kırarım senin. Burnundan küçük o çocuk senin. Burnun kadar yok. Kaldır, herkes görecek senin yüzünü, herkes tanıyacak.
Evet, Serik'te olay son dakika.
Kaldır. Kaldır vallahi vurdum da yapıştırayım duvara seni yana. Kansız. Adam olsan sen memleketinde adam olurdun zaten. Ha. Sen buradan bir yere gidemezsin polis gelmeden. Vallahi vurdum.
Bir yere gidemezsin. Bir yere gidemezsin.
Oraya. Çocuk burada, çocuk polis aradı, sen de ifade vereceksin, o da şikayetçi olacak. Kanı bozuk. Adam olsa memleketinde kalırdın.